Merhaba arkadaşlar. Ritim Biyoloji AYT Sindirim Sistemi Bölüm Değerlendirme Testini birlikte çözeceğiz. Aşağıda sindirim sistemine ait bazı organlar verilmiştir. Bu organların hangilerinde hem sindirim hem emilim olayı gerçekleşir demiş. Ağızda biliyoruz ki su, glikoz, bazı kalp ilaçları, nikotin gibi maddeler emilebilir. Dolayısıyla emilim vardır. Sindirim içinde hatırlıyorsak karbonhidratlardan nişasta ve glikojenin sindirimi tükürük bezlerinden salgılanan amilaz ile burada başlıyordu. Dolayısıyla hem emilim hem sindirim birlikte vardır. Yemek borusunda ise ne emilim vardır ne de sindirim vardır. O yüzden 2'yi alamayız. Mideyi hatırlarsak midede ise su, alkol, aspirin, sodyum ve iyot gibi bazı maddelerin emilimi burada olur. Dolayısıyla emilim vardır. Yine kısa zincirli bazı yağ asitleri de buradan emilir. Sindirim olayı ise midedeki pepsin enzimi sayesinde proteinlerin sindiriminin burada başladığını hatırlarsak dolayısıyla 3'ü de alırız. İnce bağırsakta zaten başlayan karbonhidratların, başlayan proteinlerin sindirimi burada tamamlanır. Aynı zamanda nükleik asitlerin ve de yağların sindirimi burada başlar, burada biter. Dolayısıyla sindirim vardır ve besinlerin yapı taşlarının, onu oluşturan monomerlerin emilimi de burada tamamlanır. Yani artık ince bağırsaktan sonra sindirilmiş besinlerin emilimi olmayacaktır. Burayı da aldık. Kalın bağırsakta bazı maddelerin tabii ki emilimi olacaktır. Orada bağırsak bakterileri var, simbiyotik yaşayan ve ne yaparlar? B ve K vitamini üretirler. Dolayısıyla B ve K vitamini emilimi kalın bağırsakta olur. Büyük oranda su emilimi gerçekleşir. Bazı minerallerin emilimi gerçekleşir. Dolayısıyla emilim vardır ancak sindirim kesinlikle yoktur. Zaten ince bağırsakta tamamlanmıştı. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Aşağıdaki grafikte bazı besinlerin sindirimi sırasında ağız, mide ve ince bağırsaktaki miktarlarındaki değişimler verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen grafiğimize bakalım ve besinlerin ne olduğunu anlamaya çalışalım. X besininin sindirimi midede başlamış, ince bağırsakta tamamlanmış. X besinine protein diyebiliriz.
Y besini ağız, mide ve ince bağırsakta hiç sindirilmemiş. O yüzden selüloz diyebiliriz. T besinin sindirimi ağızda başlamış, ince bağırsakta tamamlanmış. Glikojen, karbonhidrat yazacaktım ama gerek yok. Glikojen ve nişasta olabilir. Z besini ise sindirimi ince bağırsakta başlamış ve ince bağırsakta tamamlanmış. O halde lipid olabilir, disakkarit olabilir. İşte maltoz, sükroz veya sakkaroz ve de laktoz olabilir. Dekstrin olabilir ve de nükleik asitler olabilir. Hemen seçeneklerimize bakalım. Z besini koledok kanalından gelen salgı ile kimyasal sindirime uğrayabilir. Z besinimiz neydi? Lipid olabilir, disakkarit, dekstrin, nükleik asitler. Bir kere koledok kanalından hiçbir şekilde kimyasal sindirim için bir salgı gelmez. Buradan gelen şey safradır ve safra mekanik sindirimle ilgilidir. Yağların mekanik sindirimi ile ilgilidir. O yüzden yanlış seçeneğimiz A'yı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Y besini bağırsak hareketlerini kolaylaştırarak kabızlığı önleyebilir. Selüloz evet, vücudumuzda böyle bir etki yapacaktır. X besininin sindiriminde pankreas ve ince bağırsaktan salgılanan enzimler görev alabilir. Proteinlerin sindirimini biliyoruz ki midede başladı. Pankreastan salgılanan bazı enzimler ve ince bağırsaktaki bazı enzimler basamaklı bir şekilde proteinlerin sindirimini sağlayacaktır. O yüzden C de doğrudur. Z besini hayvansal ve bitkisel bir disakkarit olabilir. Maltoz ve sükroz biliyoruz ki bitkiseldir. Laktoz hayvansaldır. Evet, bu da olabilir Z besini. Vater kabarcığı tıkalı olan bir bireyde T besininin sindirimi tam olarak gerçekleşmeyebilir. T besini ağızda alındı, ağızda tam olarak sindirilmedi. Biliyoruz ki pankreastan gelen pankreatik amilaz sayesinde burada sindirimi tamamlanacaktı. Ama eğer Vater kabarcığı tıkalı ve devre dışıysa pankreastan gelecek bir enzim olamayacaktır ve T besinin sindirimi tam olarak gerçekleşmeyebilir. Cevabımız zaten baştan söylemiştik. A seçeneği olacaktır. Trigliseritlerin hidrolizi ve emilimi sırasında gerçekleşen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Karaciğerde sentezlenen safra sıvısının Vater kabarcığı yoluyla ince bağırsağa dökülmesi. Şimdi önce hidrolizi için ne olması gerekir? Safra sıvısının yağları mekanik olarak yani fiziksel olarak parçalaması gerekir. Ama bundan önce bir aşama var mı? Seçeneklerimize bakalım.
Lipaz enziminin emülsiyon halindeki yağlara etki ederek hidroliz gerçekleştirmesi. Şimdi safra uygulanmış ve akabinde lipaz enzimi ne yapmış? Hidrolizi gerçekleştirmiş. Yani 1'den sonra 2 meydana gelecek. Bu artık kesin. İnce bağırsak epitel hücrelerinde şilomikronların sentezlenmesi. Şimdi ince bağırsak epitel hücrelerinde önce hidroliz edilen yağların yapı taşları alınır ve sonrasında tekrar trigliseritlere dönüştürülüp çeşitli proteinler, işte hücre zarı ve kolesterol gibi maddelerle sarılarak ne yapacaktır? Şilomikronlar sentezlenecektir. Suda çözünebilir bir hal alacaktır. Evet, bu da ondan sonra olacak. Yani 1, 2, 3 sıralama içerisinde bir yerlerde olacak. Şöyle 1, 2 aralarını boş bırakalım. Belki başka evreler girer. Bu şekilde olacak. İnce bağırsaktan sekretin hormonunun sentezlenip kana salgılanması. Şimdi bu olay safranın üretilmesi için yapılır. O yüzden kimden önce olacaktır? Safranın salgılanmasından önce olacaktır. Başa aldık. İnce bağırsak epitel hücrelerine alınan yağ asitleri ve monogliseritlerden yeniden trigliserit sentezlenmesi. Yani bu olayda şilomikron yapımından önce olacaktır. Bu aralığa girecektir. O zaman sıralamamız 4, 1, 2, 5 ve 3 yani Denizli seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda bazı öğrencilerin sindirim sistemi hastalıkları ile ilgili verdiği bilgiler gösterilmiştir. Bu öğrencilerden hangi ikisinin verdiği bilgi yer değiştirilirse tablodaki hata düzeltilmiş olur. Ali demiş ki mide ve 12 parmak bağırsağı mukozasında yara oluşması durumudur. Ülser demiş. Evet, Ali doğru bir cevap vermiş. O yüzden değiştirilmeyecektir. Murat, reflü için mide mukozasında ani gelişen akut ya da kronik bir enfeksiyon. Şimdi mide mukozası dediği için reflüye uymaz. Çünkü reflü yemek borusu ile mide arasındaki kapağın gevşemesi veya mide iç basıncı ile yemek borusuna mide öz suyunun sızması olayıydı. O yüzden Murat'ın seçeneği bir yanlış. O zaman biriyle değiştireceğiz. Ayşegül, bağırsak hareketlerinin yavaşlaması sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır kabız için demiş. Doğrudur. Zaten şu an seçeneğimiz çıktı ama gastriti kontrol edelim. Fatih, mide üst kapağında oluşan yetmezlik sonucu mide içeriğinin yemek borusuna kaçması, evet, reflüyü tanımladı. O yüzden Murat ile Fatih seçeneklerde D seçeneği olacaktır ve bunu işaretleriz.
Sindirim sistemi organları fonksiyonlarını yerine getirebilmek için hareket, salgılama, hidroliz, emilim olaylarından hangilerini gerçekleştirmesi gerekir? Şimdi genel anlamda sindirim sistemi organlarını düşündüğümüzde hareket demiş. Mesela ağzımızda besinleri çiğnedik ve ne yapacağız? Bunu dilimiz vasıtasıyla oradaki çizgili kasları kullanarak yutağa doğru iteceğiz. Yutakta çizgili kaslarla başlayan yutma hareketi yemek borusunda düz kaslarla ne yapacak? Devam edecek ve besin içeriği mideye iletilecek. Midede düz kaslar, ince bağırsakta düz kaslar kasılıp gevşeyerek ne yapacak? İçeriğindeki besini adeta dövecek ve fiziksel sindirimine aynı zamanda içeriğin karıştırılmasında da etkili olacak. O yüzden hareket var mı? Var. Salgılamaya baktığımızda işte çeşitli salgılar, işte mukustur, çeşitli enzimlerdir, safradır, bikarbonattır. Evet, fonksiyonunu yerine getirebilmesi için salgılamada olmak zorundadır. Ağızda başlayan ve ince bağırsakta son bulan bir sindirim olayı var. Dolayısıyla hidroliz olacak mı? Büyük moleküller küçük parçalara ayrılacak mı? Evet, bu da olmalı ki zaten sindirim dediğimiz olay gerçekleşsin ve bunun sonucunda, hepsinin sonucunda emilim olayı olacaktır. Bazıları ağızda, bazıları midede, geneli ince bağırsakta ve çok az bir kısım su, mineral gibi veya orada üretildiği için B ve K vitaminlerinin emilimi gibi kalın bağırsakta gerçekleşen olayları da düşünürsek bunlar olacak mıdır? Evet, olacaktır. Bunların hepsinin koordineli bir şekilde gerçekleşmesi sindirimin sağlıklı bir şekilde sonuçlanmasına sağlayacaktır. Bu yüzden seçeneğimiz hepsi olacak. İnsanda sindirim sisteminde gerçekleşen olaylardan hangilerinde ATP harcanır? Nişastanın hidrolizi. Şimdi insan sindirim kanalındaki enzimler zaten işlev gören enzimler hidrolitik enzimlerdir. Bunlar su eklenerek molekülü yıkarlar. Zaten burada herhangi bir ATP kullanılmaz. Dolayısıyla biri eleriz. Mideden pepsinojen salgılanması. Şimdi pepsinojen protein yapılı bir enzimdir ve mideden salgılanması egzositozlu olur. Dolayısıyla ATP ne olur? Harcanır. Midede gerçekleşen fiziksel sindirim. Bunun için midenin düz kasları, çapraz şekilde yerleşmiş düz kasları kullanılacaktır. Adeta besin içeriğini ne yapacaktır? Dövecektir. Dolayısıyla bu işlem içinde mutlaka ATP kullanılacaktır. Hangisi harcanır dediği için seçeneğimiz D olur.
Sindirim sisteminin hormonal kontrolü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Gastrin hormonu mide bezlerini uyarır ve mide öz suyunu salgılanmasını sağlar. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğrudur. Kolesistokinin hormonu pankreasın sindirim enzimi salgılamasını uyarır. Bu sayede 12 parmak bağırsağında sindirim devam eder. Bu da doğrudur. Kolesistokinin hormonu yağları sindiren enzimin salgılanması için karaciğeri uyarır demiş. Şimdi karaciğerde sindirim kanalına verilen herhangi bir sindirim enzimi zaten bulunmaz. Kolesistokinin hormonu safra kesesinin kasılmasını sağlayarak safranın içeriğinin 12 parmak bağırsağına geçmesini sağlar. Safra zaten yağları sindiren bir enzim değil, yağların mekanik sindiriminde görev yapan bir salgıdır. Dolayısıyla bu seçenek yanlış olur. Sekretin hormonu pankreastan bikarbonat iyonları salgılanmasını uyarır. Evet, böylece 12 parmak bağırsağının pH'i bazik tarafa kaymış olur. Sekretin hormonu karaciğerde safra üretimini hızlandırır. Evet, sekretin karaciğeri uyararak safranın üretilmesini ve safra kesesinde depolanmasına uyarıcı etki yapacaktır. O yüzden E seçeneğimiz de doğrudur. Besinlerin sindirim kanalında emilimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? İnce bağırsakta suyun emilimi pasif olarak gerçekleşir. Şimdi ister ince bağırsak, ister ağız, ister mide veya kalın bağırsak olsun, sindirim kanalında suyun emilimi zaten pasif yolla gerçekleşir. Bir doğrudur. Kalın bağırsakta bulunan villuslar besinlerin emilim yüzeyini genişletir. Şimdi kalın bağırsakta villus bir defa bulunmaz. Dolayısıyla 2 doğru olmaz. Kalın bağırsakta da su emilimi olur. Kalın bağırsakta da mineral emilimi olur. B ve K vitaminlerin emilimi olur. Ancak besinlerin emilimi de olmaz. Dolayısıyla 2 yanlıştır. Eğer ince bağırsak deseydi doğru olacaktı. Selülozun emilimi ince bağırsakta gerçekleşir. Selüloz bir polisakkarittir ve polisakkaritlerin emilimi zaten olmayacaktır. Bu yüzden 2 de yanlıştır. Bu arada selülozun sindirimi insanın sindirim kanalında olmuyor. Yani burada eğer selülozun sindirimi sonucu oluşan yapı taşları ince bağırsakta gerçekleşir deseydi o da olmazdı. Dördüncü öncülümüze bakalım. Sindirilmiş besinlerin kan damarına geçişi difüzyon ve aktif taşımayla gerçekleşir. Evet, gerek ince bağırsak epiteline alınımı, gerekse kan damarına geçişinde bu iki yol kullanılır. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacaktır.
Bol miktarda proteinli besin ile beslenen bir insanın sindirim kanalında bu protein yapısındaki kimyasal bağların hidrolizini sağlayan enzimlerin görev alma sırası aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Şimdi bol proteinle beslendik. Midede pepsin enzimi ne yapacaktır? Proteini polipeptitlerine ve amino asitlerine parçalayacaktır. Bir miktar amino asit oluşacaktır. Daha sonra ince bağırsakta aşamalı olarak protein sindirimi tamamlanır. Pankreastan salgılanan kimotripsinojen aktifleştikten sonra tabii ki küçük polipeptitlere etki edecek, daha küçük polipeptitler ve amino asitler oluşacaktır. İnce bağırsaktan salgılanan tripeptidaz enzimi ise tripeptit ve dipeptitlere yine ince bağırsaktan salgılanan dipeptidaz enzimiyle etki edecektir ve amino asitler oluşacaktır. Dolayısıyla sıralamamız 1, 2, 3 B seçeneği olacaktır.